Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Daha geçenlerde düşündüm ve kendi kendime dedim ki böyle eskisi gibi böyle çok çok bol bol TikTok trendi yok artık. Anladığım kadarıyla TikTok'ta böyle bir düşüş, bir gerileme, böyle bir ilgisizlik var. Bu son zamanlarda sadece TikTok'ta değil birçok sosyal medyada bir gerilik var, bir tuhaflık var <laughs> diyeyim size. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber TikTok el emojileri challenge'ını <laughs> izleyeceğiz. Bu challenge anladığım kadarıyla geçen seneye ait bir challenge, ancak ben daha yeni <laughs> buldum ve çok da hoşuma gitti, çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Öyleyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ancak videomuza geçmeden önce ne yapıyorum? Hatırlatmamı yapıyorum. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. <laughs> O nasıl bir saç ya? O nasıl bir saç? O saçla nasıl emoji yapabiliyorsun? Yani gerçekten hani suratına böyle makyajla emoji yapmayı anladım. Böyle başka şeyleri anladım da <laughs> saçla nasıl emoji yapabiliyorsun? So, asıl challenge bu. Yani şöyle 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 bir şeyler yapılıyor. <laughs> Wow, çok iyi, aşırı iyi. <laughs> Yapıyorlar. İki elle yapıyor. Wow, bunun sağ ve sol eli farklı yapıyor. <gasps> Çok zor bir şey olsa gerek. Nasıl yapıyorsun? Yapamadı. <laughs> Bu normal olan, tek olan gayet basite benziyor. Bir dakika, gayet basite benziyor dedim. Hadi deneyelim. <laughs> Bununkisi farklı ama daha öncekilerden. Ben normale geldiğinde yapacağım bunu. Heh, bu normal olan. <sighs> Okey arkadaşlar, hazır mısınız? Deniyorum. <laughs> Bir dakika. Ay heyecanlandım. Şuraya bakarak yapacağım mecburen.
Bir dakika, bir kere daha deniyorum. <laughs> Ya şu Spock'ta kalıyor. Şu en sondakinde kalıyor. Çünkü şundan şuna. <laughs> Arkadaşlar sizden de hepinizden de bunu denemenizi bekliyorum. <laughs> Oo. Bir dakika, bir dakika. Sağ el farklı, sol el farklı ve suratta da orada surat emojilerini yapıyor. Wow. Bu yani insanlık ötesi bir şey ya. <laughs>
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Wow diyorum yani hani onu deneyemeyeceğim bile. Ben hani şunu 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 şöyle şöyle <laughs> çok basit şeyleri bile zor yaparken adam bir el farklı bir el farklı ve surat ifadesi de emojilere göre değiştiriyor.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
İkiz mi bunlar acaba?
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Ay, adam çok pembe ya. Bir dakika, <laughs> gözlerim şey oldu, sulandı.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of. When I popped off, then you go gave me just a little bit of. When I popped off, then you go gave me just a little bit of. When I popped off, then you go gave me just a little bit of. When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Bazıları farklı yapıyor, ben anlamıyorum ki.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Bu tam bana göre işte. Oo, wow. <laughs> Sonunda su emojisi var. Hani onu dedim öyle geyiğine koymuşlar falan <laughs> cidden.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Abi şu nedir, şu nedir, şu nedir, şu rockçı işareti nedir abi? Böyle bir şey yok. Şu var, şu, şu. Aa, bu adam meşhur birisi.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Aa, bu da Heidi Klum değil mi? Bunlar American Got Talent'taki insanlar <laughs> değil mi? Ne kadar ilgiliyim ya pop kültürüyle gerçekten de. Ay, bu kız bana benziyor. Yani ben bu kıza benziyorum.
Then you go gave me just a little bit of. When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Ay ikizler.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of.
Çok ikizler. Çok benziyorlar. <laughs>
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Yapıyorlar ya.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Kız gözü kapalı yapıyor.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Ee, onu herkes yapar. <laughs> Oo, bu da sağ ve sol farklı.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Bu sağ ve sol ellerini farklı şekilde kullanabilen insanların beyin yapısı daha değişik oluyormuş. Bu bilimsel gerçeği de sizlerle paylaştıktan sonra devam edebilirim.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Şu sonda kalıyorlar.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Ya çok tatlı.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Bir de gözlerini kapatarak yapıyor bu insanlar ya. Yani gözlerini niye kapatarak yapıyorlar anlamadım ve bunları yapmak için, yapabilmek için böyle bayağı bir ezberlemiş olmaları falan gerekiyor. Sıradaki videoda arkadaşlar böyle el emojisi değil, kişilerin emojisini yapıyor.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
<laughs> Çok iyi ya.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
<laughs> Bu ben işte. <laughs> Yine değişik bir şeyler gelecek.
When I popped off, then you go gave me just a little
Ee, çok tuhaf ve böyle birazcık <laughs> birazcık hafiften bir cringe'lik hissettim. Yine tuhaf şeylere geçtik.
When I popped off, then you go gave me just a little
Ben, ben anlamadım hiçbir şey. Ne alakası var yani, böyle böyle yapıyor falan. Ay ne kadar değişik kızın suratı. Makyajdan dolayı mı öyle? Kızın suratı çok değişik. Aşırı değişik. Ay çok tuhafıma gitti. <laughs> Makyajdan dolayı olsa gerek yani. Değişik, güzel diyeceğim. Hani güzel, hepimiz güzeliz. Herkes güzel artık, bunu <laughs> her videomda söyleyebilirim. Ama bir, bir, bir değişiklik var yani, değil mi? Bir tane daha köpüş.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
<laughs>
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Bu kızın da suratı bir değişik.
When I popped off, then
Ay bu da sağ ve sol farklı yapıyor.
Popped off, then you go gave me just a little bit of la da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geleceğiz ama en son kez, son son kez <laughs> denemek istiyorum. <sighs> Heyecan bastı. Başladı.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la.
Bu ne? <laughs> En son kez.
When I popped off, then you go gave me just a little bit of la da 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 da.
Hello. Evet arkadaşlar, işte Işılay neden TikTok'a başlamıyorsun sorusunun cevaplarından bir tanesi. Sadece bir tanesi. Öyleyse arkadaşlar, bu videomuzu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik hatırlatmam da gelsin. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.